Günaydın, bugün 14 Kasım Salı. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalar Amerika enflasyon rakamları öncesi hafta başında karışık seyir izledi. Amerika tarafında dün S&P 500 endeksi eksi %0.08, Nasdaq endeksi eksi %0.22 değer kaybetti. Avrupa borsaları haftaya yukarıda başladı. Bu sabaha bakıldığında yurt dışı borsalar daha olumlu, Asya borsaları pozitif açıldı, dünkü satıcılı kapanışın sonrasında Amerika endeksleri vadeli tarafta hafif yukarıda seyrediyor, Avrupa borsalarının da güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün Türkiye saatiyle 16.30'da tüketici fiyatları enflasyonu verisi açıklanacak, yarın üretici fiyatları enflasyonu gelecek, Ekim ayında manşet TÜFE'nin yıllık bazda %3.7'den %3.5'e gerilemesi bekleniyor. Piyasalarda bugünkü TÜFE rakamları öncesinde Fed'in Aralık ve Ocak toplantılarında faizi sabit tutacağına yönelik fiyatlama sürüyor. Amerika tahvil faizlerinde hafta başında yaşanan yükseliş sınırlı kaldı. Bugünkü TÜFE rakamları Fed'e yönelik beklentiler, tahvil faizleri ve ons altın üzerinde oluşturacağı etkiler açısından piyasalarda yakından takip edilecek. Avrupa tarafında bugün gayri safi yurt içi hasıla verisi önemli olacak, Euro bölgesi ekonomisinin 3. çeyrekte öncü rakamlara paralel çeyreksel bazda eksi %0.1 daralma göstermesi bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise hafta başında satışlar etkili oldu. Bankacılık endeksindeki eksi %3.25 değer kaybı piyasayı olumsuz etkiledi. BIST 100 endeksi günü eksi %2.61 düşüşle 7568 seviyesinde tamamladı. Hafta başında etkili olan satışlarla kısa vadeli teknik göstergeler yeniden aşırı satım bölgesine geriledi. Borsa İstanbul'un bugün güne tepki niteliğindeki alışların etkisiyle hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Endekste toparlanma hareketi içinde ilk etapta yine 7750-8000 bandının test edilmesi beklenebilir. Günlük bazda desteklerimiz ise 7400 ve 7210 seviyelerinde bulunuyor. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.